Değerli gönüldaşlar, yaşasın kutsal Türk Devleti diyerekten bugün farklı bir konuya değineceğim. Evet, gönüldaşlar, av sektöründe bu camiada yer alan tüm gönüldaşlarımızın dikkatine. Dolar ve kur üzerinden düşman devlet ABD ve AB'nin Türkiye üzerindeki kirli ekonomik oyunlar neticesinde kurlar bir gelgite uğradı biliyorsunuz. Hepinizin malumudur. Evet arkadaşlar, bu özellikle av sektöründeki fırsatçı, düşmanla işbirliği yapan şirketlere diyeceğim şudur. Her şeyin farkındayız. Yani kurlar yükselince bazı malzemelere dolar ve euro yükseldi diye fahiş fiyat koyup şu an kurlar bir şekilde bariz bir şekilde tabana çekildi. Fiyatlarda niye tabana çekilme olmuyor? Niye olmuyor arkadaşlar? Örnek vereyim. Ey Mesko. Yani bir kutu fişe zamanında kur ve dolar yükseldi diye 140 liraya çektim bunu. Eyvallah. Eyvallah. Şimdi kur düştü. Devletimiz müdahale etti. Kur düştü. Siz niye düşmüyorsunuz arkadaşlar? He, niye düşmüyorsunuz? Yani buradan tüm avcılara da çağrımdır arkadaşlar. Bu tür firmaları CİMER'e yoğunlukla şikayet edelim. Bir de adamlar yazmış Türk malı diye. Senin neren Türk bre gafil, neren Türk? Yani bu dolar ve kur düştü şu anda. Fiyatı niye aşağı çekmiyorsun sen? Kutsal Türk Devleti'nin safında niye yer alamıyorsun? Niye yer alamıyorsunuz? Evet arkadaşlar, tüm avcılara çağrımdır. Özellikle bir de yazmış. Türk malıymış. Türk'ün malı böyle olmaz arkadaşlar. Madem bu Türk malı, yani bu Türk malı ibaresi koyuyorsunuz bir de buna. Bire gafil şirketler. Yani biz ulu ve soylu yüce, yüce Türk milleti bu oyunlara gelmez yani. Böyle bir dünya yok. Madem yani tüm Türk malı yazacaksınız, dolar ve kurun yükselmesiyle bunu bir kutu fişeğe 140 TL'ye çekeceksin. Kur düşmesine rağmen yani bu fırsatçılık vatan hainliği ile eşdeğerdir yani. Ha bunların hepsini yazıyoruz. Kenara yazıyoruz. Yani Türk milleti bunları unutmuyor. Gün gelecek keser döner, sap döner, gün olur hesap döner. Ulu ve soylu yüce Türk milletiyle kimse oyun oynayamaz. Şimdilik bu fırsatçılığı yapın bakalım. Özellikle CİMER'e buna bu ve benzeri markaları, firmaları CİMER'e arkadaşlar, diğer avcı arkadaşlarıma da tavsiyem şudur.
CİMER üzerinden şikayetlerimizi belirtelim arkadaşlar. Yani kurumlarımızı harekete geçirme bağlamında kitlesel bir şekilde şikayet yağmuru yağdığı zaman bu türlü yani üstüne Türk malı yazan bu neydi belirsiz adamların arının kovanına çomağı sokmak lazım arkadaşlar. Bunlara da tabi devletimiz gün gelecek bu türlü entrikalara da müdahalesini yapacak. Evet arkadaşlar, yayını durduruyorum. Yaşasın kutsal Türk devleti diyerekten en derin saygı ve hürmetler.